Merhaba sevgili dostlar. Kaleiçi sembol yapıları, Kaleiçi önemli yapıları ile ilgili yapmış olduğum videomda bugün sizlere bahsetmek istediğim yapı 3 farklı dine ev sahipliği yapmış Roma Tapınağı olarak kullanım görmüş. Daha sonrasında bir kilise olarak tekrar devam etmiş kullanımına. Günümüzde ise bir cami olarak halen kullanılmakta olan ve birçok Antalya'nın da bildiği Kesik Minare Camisi birçok farklı isimle de anılabilir. Tarihte de bu şekilde farklı isimlerle anılmış. Fakat bizim bugün en çok kullandığımız Kesik Minare Camii. Bunun dışında duyabileceğiniz Şehzade Korkut Camisi ya da sadece Korkut Camisi, bazen ise Cuma'nın Camii gibi değişik isimleri de duyabilirsiniz. Hepsi bugünkü Kesik Minare Camisi'ni ifade etmektedir. Kale içinde yaptığımız turlarda, yürüyüşlerde uğramaya özen gösterdiğimiz önemli yapılardan bir tanesidir. Bu ve buna benzer birçok yapı hakkında, Kaleiçi hakkında, Antalya genel tarihi ve kültürü hakkında daha geniş, daha detaylı bilgiler için kanalımda yayınlamış olduğum söyleşi programlarımı takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.